Artı birlik bir sözleşme <coughs> öneriliyor Sergen Hoca'ya. Tabii halen daha orada da belirsizlik var ki Beşiktaş zaten her kulüp olduğu gibi onlar da harcama limitini bekliyorlar ama atılan somut adımlar elbette peş peşe gelecektir Beşiktaş. Ghezzal, Rozier örneği gibi belki kadroyu Şampiyonlar Ligi'ne göre revize edecektir ama burada birinci madde Sergen Hoca, onda da bir problem olduğunu düşünmüyor Beşiktaş'ı takip eden arkadaşlarımız. 1+1 ile yola devam gibi bir resim önümüzde duruyor. Sergen Hoca devam. Şampiyonlar Ligi kadrosu kurulacak. Aboubakar'da bir belirsizlik var. Bir soru işareti. Artı Ghezzal, Rozier adımlar atılıyor ama belli değil. Mehmet senle başlayalım.
Ghezzal ve Rozier'i ısrarla vurguluyoruz ama bence o denklem için Aboubakar'ı da koymalıyız. Aboubakar ilk 30 hafta Beşiktaş'a müthiş bir futbol oynamasında o. Yani Larin dediysek bugün Aboubakar'ın varlığı çok önemli. Yani müthiş bir forvet performansı.
Birbirlerini desteklediler.
Dominantlık, oyun aklını kullanan bir Aboubakar fiziksel gücünden ziyade. 4 sene aboubakar daha çok sprintlerle savunma arkası koşulardı. Bu Aboubakar sakatlıklar sonrası müthişti. Bence ne olursa olsun Aboubakar da kalmalı. Benim Beşiktaş'la ilgili söylediğim, Galatasaray'da bunu yaşadığım için keza Fenerbahçe örnek verebiliriz. Bence Larin'i satmalılar. Ben Larin'den yeni sezonda bu performansa yakın çok zor görüyorum. Şundan bir, artık rakipler Larin'e daha özel önlem alacaklar. Daha hücum setleri, arka direk Larin diyoruz herhalde. Yeni sezon arka direk Larin'e izin vermezler diye düşünüyorum. Artı hani bazı oyuncular vardır Mehmet. Yani örnek vereyim şimdi Galatasaray Marcao'yu satmadı mesela. Neden satmadı demiyorum. Yani Marcao'da bir potansiyel var ama hani Larin bence çünkü forvete geçtiği zaman görüyorsun o üretkenlik olmuyor sol açıktaki gibi. Biraz o takım kurgusu da Larin'in bu performansına vesile oldu. Konuşulan rakamlar da artı 10 milyon euro yani. Az buz para değil ki Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nden de para alacak. Artı hani şampiyon takımla ilgili neden olumsuz konuşuyorsun diyebilirler ama şimdi bir gerçek var. Ben Galatasaray Beşiktaş maçında tribündeydim. Galatasaray oyuna Emre Kılınç'ı, Arda'yı, Kerem'i, Mustafa Muhammed'i oyuna attı. 2-1, 3-1 yaptı. Beşiktaş'a bakıyoruz. Rıdvan, Dorukhan, Necip girdi oyuna yani Beşiktaş'ın ilk 11'i kulübesi bence her anlamda hem Galatasaray'dan hem Fenerbahçe'den daha çok transfere ihtiyacı var. Artı 6 Şampiyonlar Ligi'ni 12 lig maçı gibi düşünelim. Hani geçtim zaten Konyaspor'un, Osmanlıspor, şimdi Ankaraspor oldu, Akhisar UEFA oynadıkları zaman küme düştüler. O Konyaspor direkten döndü. Hatta Konyaspor'u küme düşmekten kurtaran teknik adamı Sergen Yalçın'dı. Çok uzağa gitmeyek, Başakşehir küme düşüyordu Şampiyonlar Ligi oyununda. Yani o 6 Şampiyonlar Ligi maçının hem ligde öncesi sonrası bir 12 maçlık artış şoku olacak.
Bu arada Başakşehir Şampiyonlar Ligi maçlarında iyi futbol oynadı.
Evet, yani ona rağmen.
Hakikaten iyi futbol oynadı.
Doğru.
O yüzden ben yani belki saçma gelecek izleyicilere ama Galatasaray'la Fenerbahçe'den daha çok transfer ihtiyacı olduğunu düşünüyorum Beşiktaş'ın. Hem ilk 11 özelinde hani Rozier ve Ghezzal'ın durumundaki belirsizlik, Atiba'nın yaşı artı kulübe ilk hamlesi güzel ama hani Dorukhan yerine Salih Uçan bence müthiş bir hamle oldu.
Bu arada tabii Yine yayının başında konuştuğumuz mevzu da Beşiktaş'ı çok ciddi ilgilendiriyor. Yabancı sayısı. Şimdi sadece Süper Lig oynamayacak bu takım. Avrupa'da oynayacak. Ama kadrosunu yaparken Süper Lig kriterlerini de göz önünde alacak. Tamam, ben bu kadar yabancı alacağım. Bunları Avrupa'da oynatabilirim. Ama ligde bunlar kulübede oturacak. Bunların paralarını nasıl ödeyeceğiz? Onların hepsi kuruş hesabı yapıyorsun çünkü öyle bir durumdan geçiyor kulüpler. Tabii bu arada şu korkuyu ben yaşardım. Beşiktaş'ta olsaydım. Ben 2 sene üst üste şampiyon oldum. İşler çok güzel gidiyor. Başkan Fikret Orman. Sonra bir Şampiyonlar Ligi kadrosu kurdum. Şampiyonlar Ligi'ne gruptan çıktım. Namağlup çıktım. Tarih yazdım. İlk maçta bir elendim. Geçmiş olsun.
2 sene ciddi erozyon.
Sonra o yaşanan süreç, hatta bu sezona girerken ki hala devam ediyor ki Sayın Çebi seçildiğinde şöyle bir ifade kullanılmıştı. Yakın çevresinde söyledi. Benim kulağıma o şekilde geldi. Tamamen düze çıkmamız ekonomik anlamda 10-12 seneyi bulur. O kadar ciddi bir sıkıntı vardı. Orada yapılan, yani ben oldum havasına girildi. Nasıl olsa Şampiyonlar Ligi'ne de giderim. Gidemedin.
O para dönmedi. Umut Nayırlar, Güven Yalçınlar oldu kadro kaliten.
Gidemedin abi. Gidemedin.
Şu var Mehmet, Şenol Hoca'nın ilk şampiyonluğunu hatırlıyorum. Mario Gomez'in ve Sosa'nın ön planı oldu. O takım seri yapacağı belliydi. Ne oldu? İkisi gitti. Talisca, Aboubakar gel devam etti.
Evet.
Ama ne yazık ki bu Beşiktaş için ben aynısını düşünemiyorum. Yani bu Beşiktaş seri yapar mı diyemiyorum. Çünkü hala Beşiktaş'ın şampiyonluğu benim adıma bu kadar değerli olmasını hak etmesinin sebebi Sergen Yalçın müthiş işi başardı. Yoksa kadro kalitesi şampiyon olmasına rağmen Fenerbahçe ve Galatasaray'ın gerisindeydi. Artı dediğimiz gibi işte Ghezzal'ın durumu belli, Rozier belli, Aboubakar belli değil ki bu oyuncular ilk 11'in 3'te 1'i %30 diyebiliriz takımın.
Ya Beşiktaş
Yani kolay değil Beşiktaş'ın işi.
Çok zor.
sıralamasını yanlış söylemeyeyim. Demba Ba, Gomez, Aboubakar, Cenk Tosun.
Negredo. Negredo geldi bir de olmadı.
Yani o gol performansı olarak bu oyuncular vardı.
Tabii.
Öbür tarafta da arkadaki adam Sosa'ydı. Onun yerine Talisca'yı koymuşlardı.
Oğuzhan çok iyiydi o dönemlerde vesaire.
Şimdi böyle bir seri yakalamıştı. Şu anda da elinde bir kadro var. Ama asıl o
Çok maksimum performansları aldı Sergen Hoca, Mehmet aslında sorun o.
herkesten aldı.
Tabii.
Yani bir neyi eleştirdik? İşte Oğuzhan, Ljajic, Mensah o bölgede oynayan
Gökhan Töre'den dahi aldı.
Evet, şampiyonluk maçı Rize'de gol
aldı.
Rize maçı.
attı. Daha ne yapsın?
Cenk Tosun çok kısa bir sürede bir şey yaptı. Yine bir şey yaptı.
Wellington çok iyiydi sezonun finalinde.
Şu var. Şimdi golcü noktasında Aboubakar yine geldi, o boşluğu doldurdu. Doğru şeyler yapıyor. Ama Sosa ya da Talisca tadında bir adam olmadı henüz.
Tabii.
Yani Ljajic alınmıştı. Ljajic olmadı. Şimdi bir orayı doldurman gerekiyor. Larin de hemfikirim Mehmet senle. Yani Larin kariyer rekoru kırdı bu sezon.
Ya örnek veriyorum, Garry Rodrigues. Galatasaray satmadı, devre arası 9 milyon euroya gönder. Fenerbahçe olmadı hani bazen bazı oyuncular ederini bulmuşken satacaksın. Bence Larin o profile uyuyor.
Yani bir de yani Larin'in gerçek...
Ersin daha yakın satışa.
Ersin de mesela Ersin Altay hikayesi olabilir.
Daha çok çabuk elden çıkartılabilir gibi.
Altay'ın Ersun Yanal'lı 2019-2020 ile 2020-2021 performans arasında çok fark var. Benzer fark Ersin için de olabilir mesela.
Evet.
Ersin'i satmazsa Beşiktaş neden satmadı demem.
Hı hı.
Ama bence Larin'e iyi teklif gelirse ki konuşulan rakamlar 10 milyon euronun üzeri bence değerlendirmeliler.
Ben de Larin'in yerine daha iyisini bulabilir diye düşünüyorum Beşiktaş. Bu arada bütün kulüplerin sıkıntısı zaten transferdeki en büyük problem hep aynı noktaya geliyoruz. Bir adamı satıyorsun. Mesela Demba Ba gittiği zaman Gomez geldi. Kimse demedi Demba Ba nerede? Gomez gitti, Aboubakar geldi. Gomez'i özleyen olmadı. Yani güzel anıyorsun adamı ama özlemiyorsun. Sosa'nın üstüne Talisca geldi. Daha bu devre arasında bile Talisca yazıyordu insanlar. Çünkü Talisca'nın yerini dolduramadın. Yerini dolduramadığın adamı hep özlüyorsun.
Gomis.
Alex ya
Doğru.
Bugün Gomis de güzel konuştu biliyorsun Galatasaray.
bugün Alex Fenerbahçe ilk imzasının üzerine tam 17 yıl, 17. yıl dönümü.
<laughs> Unut.
Ha Alex de Souza'nın Fenerbahçe'ye
Evet.
2004.
2004 17 sene doldu bugün itibariyle. Adam gittiği günden beri insanlar Alex özlüyor.
Hala Alex diyor.
Niye
Diego
Bu arada unutma.
özlüyorsun?
Kruse hep geldi 10
Belki
Abi olmadı.
numaralar.
Onun yerine gelen adamlar onun onda biri etkisi bile yapamadı. Olmadı yani.
konu belki dağılacak. Yine döneceğiz Beşiktaş'a ama kısa bir cevap bu. Belhanda Montpellier oldu mu yoksa?
Belhanda Al Hilal de olabilir bu arada.
Ben Türkiye duydum. Yani kalıyor duydum.
Başakşehir. Aykut Hoca Belhanda ister ama Başakşehir mali yapısı ne kadar izin verir? Galatasaray'da çünkü 1.8 milyon euro falan istiyordu en son.
Benim tanıdığım Aykut Hoca Belhanda istemez abi. Benim tanıdığım Aykut Hoca istemez. Problem adam ya. Problem ya. Problem adamı yönetemez demiyorum. Bile bile lades demez diyorum.
Şimdi bu arada yani Trabzonspor'da biraz konuşalım. İnanılmaz bir kadro kurdu. Kuruyor.
Sörloth isyan etmiş.
Ben biliyorum. Evet.
<laughs> İsyan etti. Mesajın altına da Come to Trabzon mesajları yine geldi. <laughs>
Ama Trabzonspor taraftarı çok seviyor Sörloth'u.
Bir bilgi paylaşalım.
Paylaşalım.
Göztepe'yi çalıştıran eski Trabzonspor Ünal Karaman Hosseini'yi istediğine dair. Trabzonspor'dan evet gelenler olmaya başladı. Hızlı başladılar. Çok iyi bir sağ bek aldılar, onu söyleyeyim. Bruno Peres.